Bodrum Denizciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Tuna Altunkaya, dernekte yaşanan silahlı saldırıyla ilgili açıklama yaptı. 21 Eylül Pazar akşamı Barış Meydanı'ndaki Denizciler Derneği kafesinde müşteri olarak bulunan B.İ, S.C.K ve E.K. hesaba itiraz ederek işletmeden ayrıldı. Daha sonra işletme önünden geçen B.İ, S.C.K ve E.K ile çalışanlar arasında tartışma ve arbede yaşandı. Arbede sırasında S.C.K belinden çıkardığı tabancayla işletmeye ateş açtı. Olayda saldırganlardan birinin hafif şekilde yaralandığı bildirildi. Bodrum Denizciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Tuna Altunkaya yaşanan olayla ilgili yazılı açıklama yaparak şu ifadelere yer verdi. 21 Eylül Pazar akşamı Bodrum Denizciler Derneği kafeteryasında yaşanan elim olay, derneğimizi, çalışanlarımızı, üyelerimizi ve misafirlerimizi derinden üzmüştür. Basında yer alan Denizciler Derneği tarandı benzeri ifadeler kamuoyunda paniğe ve korkuya yol açtığından resmi bir açıklama yapma zorunluluğu doğmuştur. Anlayış ve özeninize sunarız. 21 Eylül Pazar akşamı kafeteryamıza müşteri olarak gelen 3 kişi hesap ödemek istememiştir. Bu nedenle personelimizle aralarında tartışma çıkmıştır. Tartışma sırasında saldırganlardan biri silahını çıkararak personelimize hedef almış ve 5 el ateş etmiştir. Kurşunlardan biri saldırganlardan birine isabet etmiştir. Emniyet Müdürlüğü ekipleri olay yerine hızla müdahale etmiş ve 3 saldırganı gözaltına almıştır. Bodrum Denizciler Derneği olarak olaya karışan çalışanlarımız ve şahsım, Yönetim Kurulu Başkanı olarak emniyette ifadelerimizi vermiş, güvenlik kamerası görüntülerini yetkililere teslim etmiş bulunuyoruz. Konu adli makamlara intikal etmiş olup süreç devam etmektedir. Devam eden hukuki süreç nedeniyle olayın ayrıntılarına ilişkin daha fazla bilgi paylaşmamız mümkün değildir. Ancak bilinmelidir ki Bodrum Denizciler Derneği ve Kafeteryası 55 yıldır Bodrum'un kalbinde üyelerine ve misafirlerine huzur, güven ve dayanışma içerisinde hizmet vermektedir ve vermeye devam edecektir. İskele Meydanı, Bodrum halkının buluşma ve kaynaşma noktasıdır. Denizciler olarak bu birlik ve beraberliğin bozulmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Adaletin en kısa sürede tecelli edeceğine dair güvenimiz tamdır.